Selin Hocam, kocam ailesiyle ilgili durumları benden saklıyor. Çiftler arasında her şeyin konuşulması gerekmez mi diye sormuş hanımefendi.
Evet, konuşmalı. Her şey konuşulur. Ama sonradan bazı insanlar korkuyor. En kızdığı bir zamanda hemen yüzüne vurabiliyor. Kadın da yapıyor bunu, erkek de. O zaman bu yüzüne vurulmasın veyahut açıkları görülmesin yahut bundan haberdar olursan daha az seversin onu diye saklamaya çalışıyor. Ya da kendi ailesini, yani anneyi babayı neyse onların kusurlarını ele vermemek için anlatmıyor olabilir ama anlatması gerekirdi. Ancak sana güvenmiyor ki anlatmıyor. Onlara ait hiçbir şey. Sonra kızdığın zaman senin anan, senin baban diye başlıyor bazı kadınlar. Onun için bu şekilde olması daha iyi. Hiç üsteleme. Annesi babası ne istiyorsa onlarla konuşsun. Çok çok sıkıldığın zaman bana da anlatabilirsin dersin. Ama sana güvenmesi lazım ki anlatsın.